Bugün dondurmadan yapılmış bir dağın yakınında muhteşem bir yere gidiyoruz. Ve kasabanın festivalini kutlamak için bu lezzetli tatlılardan bir tren dolusu geliyor. Ama biri ürünleri çalmış. Ekip partiye devam etmek için dondurmayı geri alabilir mi?
Fındıklı, marshmallowlu, çikolatalı dondurmanın her lokması burada. Hepsi bizim.
Ve bu dondurma soygunundan sonra istediğimiz zaman istediğimiz kadar rakirot yiyebileceğiz.
Ve kimse bizi durduramayacak. <laughs>
Onlar hariç tabii. Bak patron, birileri geliyor.
Pastırma aşkına! O sinir bozucu Pete birkaç hayırseverle geri dönmüş. Sinizzle, sen treni çalıştır ve biz dönene kadar bekle. Chisel ve ben gitmelerini sağlayacağız. İyi akşamlar. Gezmek için güzel bir gün, değil mi? <laughs>
Kesinlikle öyle Bayan Weasley. Dondurma için güzel bir gün.
Dondurma mı? Oh, hayır. Biz sadece burada geziyoruz.
Evet, bu doğru.
Ne? Hah, tüm dondurmayı kendinize almaya çalışıyorsunuz.
Bu şeyi nasıl çalıştıracağım ki ben? Oh, oh, olamaz.
Dondurmamız paket mi olacaktı acaba?
Hayır.
Kaçayım.
Bizi beklemen gerekiyordu. Dur!
Nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Tren kontrolden çıktı. Snizzle'ı ve dondurmayı nasıl kurtaracağız?
Bununla herkes binsin.
Hadi bakalım.
Acele edelim.
Hoppa! Snizzle, treni hemen durdur.
İyi de nasıl? Nasıl çalıştığını bile bilmiyorum ben.
Büyük kolu çekeceksin.
Kolların hepsi büyük ama. Ah çal aşkına.
Nefis. Çikolatalı dondurma.
Yanlış kolu çektin. Fındık. Diğer kolu çek.
Peki ya bu?
Marshmallow pofudu.
Nefis.
Çok lezzetli.
O tren Güneşli Vadi'den hızla geçerse kimse dondurma alamayacak.
Dondurmayı kurtarmamız gerek.
Ve Snizzle'ı da.
Eyvah!
Bu treni nasıl durduracağız?
Durun, sanırım nasıl yapılacağını biliyorum.
Goofy, şu an atıştırmalık zamanı değil.
Bu sadece atıştırmalık değil.
Yuhuu! Aferin Goofy.
Boneye arı girmesini duymuştum ama şapkada sosisli olduğunu duymamıştım. <laughs> Paylaştığın için sağ ol Goofy.
Oh, rica ederim Cowboy Pete. Çekelim.
Hadi gidelim.
Snizzle?
Ah, iyi ki geldiniz. Treni durduramıyorum ben.
Biliyoruz. Seni kurtarmaya geldik.
Ve dondurmayı.
Ve treni. Ayak altında dolaşma.
Başardık.
Siz gelincikler kimseyle paylaşmak istemediğiniz için neredeyse tüm dondurmayı kaybediyorduk. Onları arkadaki vagona bindirelim de bir daha dondurmaya ulaşamasınlar, değil mi?
Tamamdır Pete.
Aman ya.
Hadi treni ve dondurmayı Güneşli Vadi'ye götürelim çocuklar.
Vay canına.
Özür dileriz. Sanırım bu hiçbir zaman dondurma alamayacağımız anlamına geliyor.
Bakın artık herkese yetecek kadar dondurma var. Sizin de yememeniz için sebep göremiyorum.
Teşekkür ederim.
Ama tek bir şartla. Yemeden önce herkese servis edeceksiniz. Paylaşımınızı takdir edeceklerdir. En sonunda siz de yiyebilirsiniz. Çünkü paylaştığınız zaman herkes keyif alır.
<laughs> Duyuyor musunuz? Hala yenilecek bir Rocky Road dondurması var. Paylaştıktan sonra.
Günü kurtarmayı başardılar. Herkes için dondurma var ve önümüzde harika bir parti var. Ama ayrıca alınması gereken tatlı bir ders. Paylaşmak eğlenceyi çok daha iyi hale getirir.